Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendi ellerimle yaptığım bir oyuncağı test edeceğim. Yani açacağım sizlerle beraber. Ama ilk önce kendimden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü ilk videom ve beni tanımıyorsunuz acaba, yani beni merak ediyorsunuzdur. Ben hemen o zaman kısaca anlatayım kendimi. İsmim Defne, soyadım Küpçü. 10 yaşındayım. 4. sınıfa gidiyorum. Kısaca bu şekilde. Zaten ilerleyen zamanlarda beni daha iyi tanıyacaksınız. O zaman hemen açılışa geçelim. Şimdi getiriyorum arkadaşlar. Evet ve kendi ellerimle yaptım. Zım zım. Eyvah. Şu bir saniye.
A few moments later.
Şimdi evet aldım getirdim. Şu şekilde gördüğünüz milkshake adlı bir oyuncak. Bu süt kutusundan, yani süt kutusu şeklinde bir oyuncak. Çok güzel. Ben de bunu yaparken çok eğlendim. Şimdi sizlerle beraber açacağım. Biraz kutuyu tanıtmak istiyorum. Şu şekilde zaten. Şimdi hemen açacağım. Burada gördüğünüz sürprizlerden başlayacağım. Şu şekilde bir tane. Hatta şunu da çıkarayım. Şurada çıkmıyor. Bir saniye. Tamam. Evet, çok güzel. Şimdi bunu ilk açımıyla başlayacağım. O şu şekilde ben bunu şu şekilde kesiyorum. Hemen. Evet arkadaşlar. Aa, bunda girmiş buna. Bir saniye. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde bir biberon çıktı. Çok tatlı. Bunu kenara hemen şu şekilde koyuyorum. Siz görün diye. Hemen ikinci şeyime geçiyorum. Paketime. Şu şekilde. Evet, buradan da yine biberon çıkıyor. Çok çok güzel. Şu şekilde. Bu bir kahve biberonu galiba. Şu şekilde. Şimdi şöyle kenara alayım. Şimdi içine geçiyoruz. Burada bantları var. İlk önce bantlarını açacağım. Evet. İçinden şöyle bir kağıt çıkıyor. Sonra böyle kocaman bir paket çıkıyor ve son olarak da şu şekilde bunu koyayım. Bunu da yine bir tane daha büyük bir paket çıkıyor. İlk önce ben kağıdıma bakmak istiyorum. Kağıdım ne? Evet. Bu bir koleksiyon kağıdı arkadaşlar. Yani içinden çıkan şeyler, içinden ne çıkıyor, hangi şeyler çıkıyor onları işaretleyeceğiz. Bunu kenara koyuyorum. Onu eşyalarımız çıkınca zaten işaretleyeceğiz. Şimdi bu büyük paketi <laughs> açacağım. Küçüğü açmak istiyorum. Hızlıca şu şekilde açtım.
Çok güzel bir oyuncak çıktı arkadaşlarım. Şu şekilde. Çok güzel gülen yüzlü. Aa, içinden bir şey daha çıktı. İlk bunu göstermek istiyorum. Şu şekilde ayıcıklı bir şey çıktı. Kılıf. Ve böyle bir turta tarzı bir şey çıktı. Buna hemen bakmak istiyorum. Bu ne? Arkadaşlar bu bir lip balm. Hemen şu şekilde göstereyim bu arada. Çok güzel de kokuyor. Hemen dudağıma sürüyorum ben. Tamam, bunu kapatıyorum. Şu şekilde yine kenara koyuyorum. Şimdi büyük paketi açacağım. Hızlıca şunu da kenara koyuyorum ve büyük paketi açıyorum. Çok güzel. Şu şekilde bir bebek çıkıyor. Ay, peluş oyuncak çıkıyor. Çok tatlı ayıcık. Ve çok güzel de kokuyor. Bunun kokusuna bayıldım. Şimdi ben bunları arkadaşlar kenara çekeceğim. Şimdi asıl olaya geldik. Koleksiyon kağıdımızı işaretlemede. Şimdi ilk milkshake koleksiyon kağıdı. İlk ben size şu şekilde göstereyim. Hangi karakterler var bunda? Hemen size de kısaca okuyayım. Krep varmış, donat varmış, pasta varmış, mum varmış, orman meyvesi varmış. Eşya koleksiyon kağıdında da kahve varmış, çay varmış, Pepsi varmış. Şimdi biz ilk karakterimizi yapacağız. Krep. Bizde krep var mı? Var. Bu arkadaşlar krepmiş. Krebe benziyor. Şu şekilde ben bir çarpı koyuyorum ona. Sonra bir de bizde orman meyvesi var arkadaşlar. Bu da orman meyvesi. Hemen orman meyvesini işaretliyorum. Sonra içeceklere baktığımda bizde kahve var mı? Var. Bakın kahve bardağı. Hemen kahve var. Ha, bu arada bunları işaretlerken de biraz oyuncağı nasıl yaptığımdan bahsedeyim. Bu aslında bir şu şekilde de göstereyim. Bu da Pepsi şişesi. Şu şekilde. Pepsi'yi de işaretliyorum. Oyuncağı nasıl yaptım? Hemen kısaca anlatayım. Oyuncağı bu bir aslında boya kutusuydu. Ben de boyayı aldım. Böyle içine birkaç kağıt, normal kaplama kağıdıyla birkaç işte oyuncaklarımı aldım. Kapladım. Böyle koleksiyon kağıdı falan <laughs> hazırladım. Burası da delikti. Buraya birkaç bir şey koydum. İşte normal hediye paketi kağıdıyla yaptım. Zımbayla falan. Ben yaparken çok eğlendim. Açarken de çok güzeldi. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Şu şekilde ben göstereyim. Neleri işaret edeyim ben. Şimdi size eşyaları göstereceğim. Bu şekilde bir krebimiz var ama krebin şu şekilde şu kılıfı var. Çok tatlı. Şimdi buna bir tane bir şey seçelim. Krebi acı, ben kahveyi bir barını seçmek istiyorum. Şu şekilde İçirebilirsiniz. Çok güzel. Şimdi orman meyvesine de bu Pepsi içeceğini seçiyorum. Çünkü renkleri uyumlu arkadaşlar. Baksanıza. Ben burada renklerine hiç bakmamıştım. Şu şekilde. İçebilirsiniz. Yani içirebilirsiniz. Çok tatlı. Çok kolaydı yapımı da. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Sizinle güzel böyle videolar çekeceğim. Bu benim ilk videomdu. Başka videolar da çekeceğim ve böyle yine eğer oyuncak videosu kendim yapıp oyuncak videosu açmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ayrıca arkadaşlar böyle istediğiniz bir video çeşidi varsa ona yorumlara yazabilirsiniz. Böyle slime videoları olacak. Sonra belki odada kilitli kaldım serileri olabilir. Belki kutudan ne çıkarsa çikolata falan o şekilde bir sürü çeşit çeşit videolar olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Benim açılışım bu kadardı yani oyuncak tanıtımım. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.